Merhaba arkadaşlar, kocaman bir merhaba. Bugün Clash Royale'de oynuyoruz ve ne olduğunu inanamıyorsunuz ama büyülü sandık geldi.
Merhaba.
Ve yanımda da havalı kardeşimiz Uçuk Dostlar'dan Emre var. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk kanki.
Ne yapıyorsun?
Kanka sen niye o zaman büyülü sandığı açmadın?
Çünkü açılıyor. <laughs> Ve arkadaşlar sizle beraber 3. arenaya çıkmayı deneyeceğiz. Şimdi hadi hemen savaşa geçelim. Bu arada goblin fıçısı aldım marketten. Emre'nin de kanalını takip etmeyi unutmayın. O da çok güzel Clash Royale videoları çekiyor.
Merhaba.
Çocuk delirdi. Aa, kule gidiyor oğlum, dur ya, sana bakayım derken gitti.
Arkadaşlar özellikle ikinci bölümü izlemenizi istiyorum. Çok komik oldu. Şu an onu yükleyeceğim.
Sana mahcup. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ikinci bölüm çok ama çok komik oldu. O yüzden izlerseniz çok sevinirim.
Evet, katılıyorum Emre. İzleyin. Ve GG indi ha.
Ha canım.
<laughs> Bir kule gitti. Yıldırım çakacağım.
Oğlum sen bu işi nereden öğrendin lan?
Abiciğim çok oynadım ben bu oyunu. Deli gibi kasıyorum kupa. Deli gibi. Daha çok, daha çok. Daha çok, daha çok. Guççu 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 guççu.
Evet. Hepinize merhaba. Bugün. Oğlum senin kaç videon oldu? Benim bunu yüklersem 6.
Benim 5 galiba. Bunu yüklersem 6 olacak.
Arkadaşlar yazın videosundan sonra benim Clash galiba bu Yağız çekiyor ya şu an. Bu videoyu koyduktan yarım saat sonra benim Clash Royale videom gelecek. O Clash Royale videosundan da yarım saat sonra Vlogger Go'nun ikinci bölümü gelecek. Oha çocuk pro. Çocuk pro ya abi. Abi pro.
Ve 3. arena.
Çocuk.
Arkadaşlar hep beraber 3. arenaya hoş geldin. 4. seviyede 3. arenadayız. Emre şok oldu.
Ben şu an capping. Ben şu an capping.
<laughs> 800 köpeğiyle.
Ben şu an uçuk. Ben şu an bombastik. Oğlum nasıl yaptın lan?
Arkadaşlar. Aa, çık.
Üçüncü bölümden üçüncü arena.
Aa, çık. Ya.
Üçüncü bölüm üçüncü arena.
<laughs>
Bu bölümün adı bu. Üçüncü bölüm üçüncü arena.
Hayır. Daha güzel bir şey düşünüyorum. Ne biliyor musun? 3. arena. Büyülü sandık. Bir dakika ya, ne diyecektim ha. 3. arena büyülü sandık artı goblin fıçısı. Ben ne kadar bir isim sence? Adam da balon.
Sen video dışında oynuyor musun bunu?
Evet.
Aa, ben hiç oynamıyorum da o yüzden. Dur ben de biraz oynayayım. Belki senden bir şey kaparım.
Çocuk benden bir şey kapmak istiyor ya. Kardeşim goblin.
Yanlış anlama kardeşim. <laughs>
Estağfurullah. Goblin fıçısı. Dıt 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 dıt. Basket.
Bak bak nasıl vuruyorlar bak bak. Oğlum ben ise birinci arenadayım.
Ve balon olan. Balon olan adamı GG yapabilecek miyim? Yıldırım çak. Çak çak. Hadi hadi silahşör. Sana güveniyorum. Yapabilirsin. Allah belanı <laughs> vermesin senin. Aa, prens geliyor. Durdurun.
Abi bende de prens geliyor.
Eyvah.
Hem de sürü sürü.
Ama sen. Aa, neyse aldım GG.
Abi uçuk olacağım ha, uçuk olacağım.
Hadi bana bir tane roket ver. Arkadaşlar gece saat 12 gibi video yayınlayabilirim. Çünkü o saatte büyülü sandık açılımı yapacağım.
Oh. Ezan okunuyor, özür dilerim.
Allah ezan sesi için çok özür dileriz. Aziz Allah.
Oğlum dakika bir gol bir yedim lan.
Dakika 1. 4 seviyeyi alt etmek 2. GG. Balon adamı yendim. Emre. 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 <laughs> Emre kaybediyor şu an.
Oğlum bak kazanma ihtimalim de var ha.
30 kupa oradan. Arkadaşlar size destemi göstereyim.
Hayır öldürme. Öldürme. Aa!
Valkyrie, Mini Pekka, Bombacı, Goblin Fıçısı, Yıldırım, Dev, Slasher, Cadı. Emre ağlamanın zamanı mı geldi? Cadıyı alırsam var ya ben seni... Arkadaş bu arada Emre ikinci seviyede, üçüncü seviye olduğu anda işte ben bu klana katıldım. Belki Emre'li klan kurabiliriz. O yüzden size tavsiye ediyoruz.
Evet arkadaşlar, klanımızın adı YouTubers Life. YouTuber olsun. Eğer olmazsa arkadaşlar kurduğumuzu size söyleriz. En mantıklısı.
Düşünürüz biz onu, boşverin. Biz neyse diğer maçımıza geçelim. Bu maç son maç mı olsun yoksa iki maç daha mı? 5 seviye geldi karşımıza. Şimdi onun da kafasını koparacağım.
Seni biraz iddialı gördüm.
Beni biraz iddialı gördü. Adam hiçbir şey koymuyor.
Evet ben de şu an oynuyorum. Kazanacak mıyım yoksa? Prens çak yumruğu. Çak yumruğu.
İnşallah.
Hadi be, çakamadı prens. Hadi şimdi çak. Hızlan, hızlandı ve durdu.
Aa, adam bir şey koymuyor. Adam salak mı?
Hadi canım.
Aa, GG. <laughs>
Ya adama da hep böyle şeyler geliyor.
Ben
Oo, bu arada altın sandık kazandım.
Aa, yemin et. Onu da şimdi birazdan çekersen alsan açını GG. 5 seviye GG yaptım.
Ben de 3. seviyeyi GG yapacağım bak. Kendim 2. seviyeyim. Altını çizerim yani.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Oha adamda ejder var ama olmaz ki.
Arkadaşlar son bir maç daha yapıp bölümümüzü noktalayacağız.
Ben şu an ölmekle meşgulüm. Lütfen beni
3. seviye çıkmış 3. arenaya. Bu adam oynar.
öldüreceğim mi? Yenebilir misin?
<laughs> Kartlarına bağlı. Konuşmadan 2 seviyede. Bugün biraz içti. Affedersin ne?
Sana mahcubum.
Bölümün <laughs> ismini.
Ben de taktım bu müziğe sana mahcub. Oha, adamda iskelet ordusu. Aa, bende de şey var. Ok var, ok.
<laughs> Böyle keserler.
Dur bak.
Böyle keserler.
3. Hoppa. Hadi. Kestim be. Arkadaşlar süper bir kesiş.
Adam kötü oynamıyor. Adam gayet procuk oynuyor ama ben de onu procuk şeklinde yeneceğim. Procuk şeklinde değil.
Abi sen al onu. Sen al onu, al. Abi şuraya ev kurmasından nefret ettim.
GG.
Hadi canım. Sen ejderha mı var?
Hayır adam da o.
Ha. Ya sen GG diyorsun, asıl ben GG oluyorum ya.
Ben de o kadar şey yok, ne yaptım? <laughs> Canıma değsin o zaman. Ne diyeyim?
Oğlum sen benimle mi dövüş? Yok lan. <laughs> Bir düşünsene sen benimle dövüşüyorsun.
Oha, 3. arenaya mı çıktın sen? Nasıl dövüşeceğim ben seninle?
Ha doğru ya.
Çocuk çıldırdı. 3. arenada da zannediyor kendini.
Oğlum.
Arkadaşlar şöyle bir şey var ki Emre noob. <laughs> Rakip bak, rakip korktu baştan ayrıldı.
Hem de Uber noob.
GG. <laughs>
Ya sen GG gidiyorsun, ben Uber noob gidiyorum. <laughs>
Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna gelin. Bundan sonra 4. arenaya çıkmayı deneyeceğiz. Oraya da çıkarsam Emre ağlayacak herhalde. Çekmeyi bırakır diye düşünüyorum.
Eğer dördüncü arenaya diğer bölüm geçersen.
<laughs>
Dur dur dur, bir iddiaya girelim sen de. Eğer geçersen.
Evet söyle. Hadi. Deli gibi oynattıracaksan geçerim hani.
Dur güzel. Arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Eğer Yağız dördüncü arenaya geçerse ben ne yapayım?
Ceza olsun sana o zaman. Cezayı da ya siz yazarsınız ya da biz düşünürüz Emre.
Evet.
Emre?
Evet.
Seni buzlu suya sokalım. <laughs>
Yo.
Yayınlayacağım yayını. Nasıl düşünsek? Sonra ceza ne yapsak? Ne yapsak? Neyse onu videodan sonra düşünürüz arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz. Çak bakalım.
Hepinize görüşürüz.